L G S iki bin yirmi dört Pazar günü, iki Haziran Pazar günü gerçekleşti biliyorsunuz. Sınavdan çıkınca matematik zordu diyenler var, beklediğimden kolaydı diyenler var, Türkçe'de zorlandım, sosyalde zorlandım diyenler var. Tabii ki öğrencisine göre bu yorumlar değişecek. Ama gelin bakalım soru soru inceleyelim. Gerçekten L G S iki bin yirmi dört bize neler söylüyor? yedinci sınıflar, altıncı sınıflar, L G S'ye hazırlık sürecine girmiş olan herkes çok dikkatli bir şekilde dinliyor. Çok önemli notlar, çok önemli ipuçları var gelecek L G S'ler için. Daha önceki videomda sizlerle paylaşmıştım tahminlerimi, konu dağılımlarını, muhtemel eleyici soruların nelerden geleceğini söylemiştim. Gelin bakalım inceleyelim ne kadar doğru çıkmış, iki bin yirmi beş için nelere dikkat etmeliyiz? L G S iki bin yirmi dört zor muydu, kolay mıydı? Matematik özelinde konuşuyorum tabii ki. Daha önce sizlere söylediğim gibi bu seneki örnek sınavlar bize şunun sinyalini veriyor demiştim. Dengeli bir sınav olacak. Evvelki yıllara göre bir tık daha dengeli bir sınav olacak. Yani tek kazanım odaklı sorular soracağının sinyalini vermişti. iki üç tane diye tahmin etmiştim. İlk sayfa dört soruda tek kazanım odaklı sorulardan oluşuyordu çocuklar. Yani bu ne demek? Çok kolay. Bakın kolay da demiyorum. Çok kolay sorular da vardı. Ama bunun yanı sıra özellikle geometri soruları olmak üzere eleyici, ayırt edici sorular da vardı. Yani evvelki yıllara göre L G S iki bin yirmi dört matematik testinin daha dağılımı, e, geniş bir sınav olduğunu söyleyebilirim. Çok kolay, kolay, orta, ortanın zora yakını ve zor sorular olmak üzere çeşit daha fazlaydı. L G S iki bin yirmi dört matematik testinin konu dağılımı nasıldı? Evvelki yıllarda pandemiydi, depremdi gibi bazı felaketler dolayısıyla konu sınırlamaları olmuştu. Bu senenin sınavı onlara göre çok daha dengeliydi diyebiliriz. İlk dört sorumuz tamamen kazanım odaklı, dümdüz standart sorularda oldukça kolaydı. İşte cebirsel ifadeler, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler gibi. Ardından gelen sorularda birden fazla kazanım, birden fazla konu içerebiliyordu. Aynı sorunun içinde hem Pisagor teoremi hem kareköklü ifadeleri kullanmak gibi. Aynı sorunun içinde hem veri analizi bilgisi hem çarpanlar katlar bilgisini kullanmak gibi. Sınavın ayırt edici soruları daha ziyade geometri kısmında oldu. Ama unutmayalım, daha önce de söylediğim gibi kareköklü ifadeler, eğim konuları bu sınavın da yıldızı olmaya devam etti. Kareköklü ifadeler bilgisini geometri içinde kullanmak gerekti. O nedenle yine söyleyebilirim ki iki bin yirmi beş içinde dikkat edeceğimiz belirli konular arasında kareköklü ifadeler, eğim, denklem, grafik okuma, geometri ve geometri içinde, e, ölçüm araçlarını doğru kullanabilmek bu sınavın ayırt edici özellikleri arasında oldu. Yeni nesil sorular azaldı mı? Bu önümüzdeki yıllar için bir işaret olarak değerlendirilebilir mi? Yeni nesil sorular sadece iki bin yirmi dört L G S matematik testine baktığımızda azaldığı söylenebilir. Geçtiğimiz yıllarda alışık olduğumuz tarz neydi? yirmi sorunun tamamında uzun uzun metinler görmek yönündeydi, şekil çözümlemeye yönelik. Bu sene gördük ki Dümdüz tek bir kazanım özelinde sorulmuş, oldukça kısa, standart, basit sorular da soruldu. E bu ne demek oldu? Evet, yeni nesil soruların sayısında bir azalma oldu. Bu bir işaret midir önümüzdeki yıllar için? Normal şartlar altında bu bir işarettir. Ama bu işareti yıl içinde örnek sorularla da verdi Milli Eğitim Bakanlığı. Yani önümüzdeki yıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafında siyasi ayağında çok büyük bir değişim olmadığı sürece örnek sorular bizim en büyük kılavuzumuz olmaya devam edecek. Takip edeceğiz süreçleri. Hangi konulardan kolay, hangilerinden zor sorular soruldu? Videonun başında da belirttiğim gibi ilk dört soru oldukça kolaydı. Bu ilk dört soru nelerdi? Üslü ifadeler vardı, kareköklü ifadeler vardı, cebirsel ifadeler vardı. Bu üç konuda da birden fazla soru geliyor her yıl. Dolayısıyla mantıken bu kolay soruları, yani standart seviyede soracağı soruları bir kere buralardan seçmiş olması çok mantıklı. Çünkü onların bir de ayırt edici versiyonlarını ilerleyen yerlerde ayrıca sordu. Bunun yanı sıra şaşırtıcı bir şekilde kolay olan bir soru veri analizi sorusuydu. Veri analizi konusu genelde zaten çok zor olmaz ama bu sefer iki bin dört L G S'de sorulan soru bir beşinci sınıf öğrencisinin dahi yapabileceği kolaylıkla. Bunun dışında olasılık sorusu bence bir tık zordu. Olasılık fikri değil ama yine okuduğunu anlama kısmı, yani ve-, verilen ipucunu doğru yorumlayamayan bir öğrenci olayın olasılık kısmını zaten hiçbir şekilde yapamayacaktı bu soruda. Benzer şekilde geometri soruları bence sınavın zor sorularıydı. Geometrinin özelinde şunu istiyordu sizden. Acaba siz hiç geometri ölçüm araçlarını kullanıyor musunuz? Pergel kullanıyor musunuz? Mesela bunda yoktu ama açıölçer kullanmayı biliyor musunuz? Bence buradaki en önemli ipuçlarından birisi bu. Geometride bize verilen şeklin, oluşturulan şeklin mantığını anlamak, yorumlamak, yani sadece ifadede yazılanla kalmamak üzerine zorlayıcı sorular önümüzdeki yıllarda da karşımıza gelebilir. Geçmiş yıllara göre farklılıklar nelerdi? iki bin yirmi beş için nelere dikkat edilmeli? Videonun başından beri ifade ettiğim üzere kazanım soruları geri geldi. Artık soru tipi ayırt etmeksizin hepsine gereken özeni göstermek zorundayız. Neden bunu ayrıca söylüyorum? Dikkat ölçen sorular da tekrar önem kazandı çocuklar. Örneğin ikinci soru, bu sene sorulan ikinci soru üslü ifadelerle ilgili oldukça basit bir soruydu. Ancak o üslü ifade sorusunda ton ve kilogram arasındaki çevirme işlemini unutan öğrencinin, bunu atlayan, dikkat etmeyen, iyi okumayan öğrencinin düşeceği, bulacağı cevap da şıklarda vardı. O nedenle bu tarz kolay diye hafife aldığımız soruları lütfen yeterince dikkate alalım. Bu çok önemli. Bunun dışında bence çok önemli bir şey. Daha önceki videomda söylemiştim. Örnek sorularda artık üstte bilgi yok. Muhtemelen sınavda da olmayacak. Dikkat edelim demiştim. Nitekim olmadı da. Ha, o bilgileri biz bilmeden mi giriyorduk? Yani üslü sayılarda nasıl çarpma bölme yapılacağını bilmiyor muyuz? Tabii ki bilerek giriyoruz. Ama yukarıda o bilginin olması size şunu hatırlatıyordu. Bu kuralı kullanman gerekecek bir yerde.
Bak farkına var. Pisagor teoremini bir yerde kullanman gerekecek, eğim bilgisini bir yerde kullanman gerekecek diye size aslında bunun fikrini veriyordu. Artık bu yok. Ha, artık bu yok diyorum, iki bin yirmi dört L G S'de olmadı. Ama ne yapacağız? iki bin yirmi beş için yayınlanan örnek soruları çok iyi inceleyeceğiz. Yani en büyük kılavuzumuz o. Milli Eğitim Bakanlığı kendi önerdiği yıllık planda üç Haziran'dan sonra işlenmesini öngördüğü hacim konusunu sınavda sorabildi. E, bu ne demek oluyor? Artık tüm müfredatın her yerinden soru geliyor. Siz benim örnek sorularda ne sorduğuma iyi dikkat edin dedi bize bu yıl yaptığı, e, takip ettiği süreçle. Bunun yanı sıra biliyorsunuz yıl içinde yeni müfredat yayınlandı. Yeni müfredatı sizler tabii ki gündeminiz farklı olduğu için incelemediniz ama yeni müfredatta sık sık vurgulanan işte geometri kısmında araç gereçlerin, ölçüm araçlarının kullanımı, geometrik, e, şekillerin oluşumunun nasıl olduğunu yaparak öğrenme üzerine çok fazla vurgu var. Sizin de geometri sorularınızda bu vardı. Örneğin pergel kullanımı üzerine bir soru vardı. O nedenle ilerleyen yıllar için gelecek olan sorularda bence bu fikir devam edecek. Yani açı ölçer kullanımı, pergel kullanımı, e, gönye kullanımı veya işte bir açıortay nasıl oluşturulur, kenar ortay nasıl oluşturulur? Bunu ezbere değil, kendiniz elinize kağıt, kalem ve gerekli ölçüm araçlarını alarak yapıyor olabilmeniz lazım. Bunun önemini vurgulayacak sorular da artık karşınıza gelebilir. Hepinize şimdiden gönül dolusu başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.